Herkese merhaba, ben İnci Ağız ve Diş Sağlığı Kliniğinden diş hekimi Duygucan Peçenek. Bugün sizlerle porselen laminalar hakkında konuşacağız. Porselen laminalar gülüş tasarımında kullandığımız, estetik uygulamalarda kullandığımız en yaygın restorasyonlardan biridir. Porselen laminaları kırık dişlerde, renkleşmiş dişlerde, küçük çapraşıklıkları düzeltmek için ve gülüş tasarımı gibi estetik uygulamalarda kullanıyoruz. Porselen laminaların en büyük avantajı dişten çok az aşındırma yapılarak uygulanır. Bazı durumlarda hiç aşındırmaya da gerek olmayabilir. Çok ince ve çok estetik malzemelerdir. Dişe en yakın, en doğal görünümü porselen laminalarla sağlayabiliyoruz. Porselen laminalar gülüş tasarımı isteyen ya da gülüşünde, ön dişlerinde rahatsızlığı olan hastalarda uygulanabilir. Küçük kırıklar, küçük renkleşmeler bunlarla kapatılabilir. Onun dışında uygulama süresi ortalama bir hafta kadardır. Porselen laminaları uygularken öncelikle mock-up dediğimiz bir çalışma yapıyoruz. Mock-up çalışmasında hastalardan ölçüler alınır, dijital ortamda tasarımı yapılır ve hastaya uygulanır. Hastaya mock-up uygulandıktan sonra hastayla birlikte bu tasarım incelenir, ortak bir karar verilir ve sonrasında işlemlere başlanır. Hastamız bu şekilde porselen lamina işlemine başlamadan önce de bittiği zaman nasıl olacağını görmüş olur. Böylelikle estetik kaygılarının da önüne geçilmiş olur. Konuyla ilgili daha detaylı bilgi için kliniğimize bekleriz. İyi günler.